Yerinde say. Hep birlikte zıplıyoruz.
Çocuklar, Şubat tatilinizi değerlendirirsiniz diye bugün ve yarın da içeride de etkinlikler var biliyorsunuz. Biz sadece büyükler için değil, sizler için de bu etkinlikleri hazırlıyoruz. Ama gördüm ki Rafadan Tayfa'yı çok seviyorsunuz herhalde, değil mi? Vallahi ben bile heyecanlandım, ayağa kalkıp oynayacaktım neredeyse yani. Sizin heyecanlanmanız çok doğal yani. Ben tekrar ekip arkadaşlarıma sizin gibi geleceğimiz olan, Bursa'nın ve ülkenin geleceği olan yavrularımızı bu etkinliklerde ve özellikle de Rafadan Tayfa ile buluşturdukları için çok teşekkür ediyorum. Tekrar hepinize güzel bir ikinci yarı yıl diliyorum. İnşallah karnelerimiz teşekkürlü, takdirli olur.
Yani ben kendimi çok mutlu hissettim. İçindeymiş gibi hissettim. Yani çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Yani çok mutlu oldum.
Çok güzel şey yapmışlar. Rafadan Tayfa'yı da zaten çok seviyoruz. Severek izlediğimiz bir şey. Çok iyi.